Türk ve İslam tarihinin en parlak dönemlerinden biri. Büyük Selçuklu tahtında bir genç hükümdar yükseliyor, Melikşah. Henüz çocuk yaşta tahta çıkan bu büyük lider sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir bilgeydi. Yanında tarihin en büyük vezirlerinden biri vardı: Nizamülmülk. Devletin aklı, ilmin ve adaletin yol göstericisiydi. Melikşah'la birlikte kurdukları düzen asırlar boyunca örnek gösterilecekti. Melikşah'ın devrinde bilim, sanat ve adalet altın çağını yaşadı. Rasathaneler kuruldu, bilim insanları desteklendi. Her şehirde bilgiyle yoğrulmuş bir medeniyet filizlendi. Halkına karşı merhametli, düşmanlarına karşı kararlıydı. Adaletin sultanıydı o. Her kararda halkın sesine kulak verdi. Zulmün değil, hakkın tarafında oldu. Ancak bu büyük hükümdar hayatının baharında aramızdan ayrıldı. Geride ise bir miras bıraktı. Bilgeliğin, adaletin ve kudretin izleriyle dolu bir imparatorluk. Melikşah sadece bir hükümdar değil, bir çağın adıdır.